Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Evet, 4.0 güncellemesi geldi ve güzel şeyler var arkadaşlar. Bedavaya alabileceğiniz uğurlu para var, silah var, desen olarak farklı şeyler var. Wowpass'a bakacağız. Wowpass'ı açar mıyız bilmiyorum. Açarız herhalde diye düşünüyorum. Ya belki birkaç gün sonra açabiliriz ama onun incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bayağı bir şey var böyle ufaktan böyle inceleyeceğimiz şeyler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Güncellemeyi yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa da bir önceki videoda söyledim. Bu videoda da söyleyeyim. Videonun açıklama kısmında WhatsApp kanalımız var. Oraya gelip güncellemeyi yapmadıysanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra ne yapıyoruz abi? İlk başta hemen size şu şeyi göstermek istiyorum. Uğurlu para meselesini. Yeni avantaj dükkanı geldi. Ekranda gördüğünüz gibi bir tane silah var. Bir de silah var. Daha doğrusu set var. Ya şapka ya da böyle ekstra şeyli olacak gelecek olan. Tabii o set şu an gözükmüyor arkadaşlar. Onlar genelde biliyorsunuz avantaj dükkanında işte bir hafta ya da 10 gün sonra falan gelebiliyor. İkinci kısım. Buradaki silahın adı Tekinsiz Eskiz Honey Badger silahı. Şimdi girelim abi. Girişimizi yaptık. Silahımız bu. Şöyle bir yakından inceleyebiliyor muyuz? Yani bedava bir silah için bence güzel. Yine bu silahı oyuncular yapmış, tasarlamış. Ve tasarımcı şeyinden gelmiş, çalışmasından. Bence güzel bir silah. Bir de arka tarafta kalem falan var. Okullar açılıyor. Okula gidenler için herhalde özel bir silah gibi bir şey olmuş. Ben beğendim abi. Desen olarak zaten beleş alıyorsunuz. Diğer set şu an gözükmüyor abi. Ama en önemlisi az da olsa umarım bunun sayısı artar. Ya bildiğiniz uğurlu parayı burada size veriyor. 10 tane veriyor ama arkadaşlar. Yani 3 tane avantaj kuponuna bir tane alıyorsunuz. 30 avantaj kuponu. Zaten 30 avantaj kuponunu yani inanılmaz rahat yaparsınız. Yani hızlı bir şekilde buradan arkadaşlar uğurlu para bedavaya alabiliyorsunuz. Ayrıyeten yoldaş parası. Bunu da yani kanka parası. Bunu da arkadaşlar yine 3 avantaj kuponuna bedavaya toplamda 10 tane alabiliyorsunuz. Bak bunlar güzel olmuş abi. Aha ödül yolu çarkı, şans çarkı kuponu. Bu Kaiju No 8 olayı var ya, onunla alakalı. Güzel indirim kartı kuponu var.
Ne? Ermiş'in lütfu. O neymiş lan? Yani ekstra şeyler var. Bazı şeyler kapalı. O araç, motorlu seyahat kuponu. Aracı buradan görebiliyoruz. Ürkütücü güzellik. Yoldaş falan koymuşlar mı buraya? Şu an o gözükmüyor. Yani avantaj dükkanındaki silahımız bu şekilde arkadaşlar. Şu an normalde direkt alabilirim. Bir tane ucuz bir avantaj kuponuna satıyorlar. Normalde burada kaça alıyoruz? 400'e alıyoruz. Burada ama bir avantaj kuponu 500. Biriktirip alın abi. Kuponunuzu harcamayın. Yani avantaj jetonunuzu harcamayın. Kupon biriktirip alın. Neyse, bunu söyledikten sonra gelelim bir diğer kısma. Shop'a geliyorsunuz abi. Diğerleri kısmına geliyorsunuz. Burada iki tane yine AG ile alabileceğiniz, UC vermeden yine sonuçta yani bedava diyebiliriz bir şekilde. AG zaten sezondan olsun her yerden toplu toplu kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Birinci dansımız Gasoline. Şöyle değişik bir dans. Yalnız AG'li kısımlara da güzel danslar geliyor ha. Bir de Zarat olayı var. Bunda güzel oyunlar oynayalım. Mesela 9. Bir daha yapalım. Yani hep 9 mu geliyor acaba? 8. Oo. Üçüncüyü de deneyelim. 6. Tamam, güzel. Yani farklı geliyor. Sabit bir şey gelmiyor. Bunun üstünden farklı oyunlar oynanabilir. Yani arkadaşınıza sayı tahmin ettirme falan. <laughs> Ona göre hediyeler falan filan olabilir yani. Gelelim bir diğer olayımıza. Evet, biliyorsunuz Royal Pass var, Bonus Pass var, Ev Pass'ı var ve ne geldi abi? WoW Pass. WoW'a geliyorsunuz. Hemen şu sağ altta tıkladığınızda. Bu arada paylaşılan videoda M4 vardı burada. <laughs> Şimdi M4 yok. Şunu bir alalım bedava kısımdan. Silahımız bu. Böyle bir silah gelmiş midir? Lezzet patlaması. Ben bunu hatırlamıyorum. Pizza QBS güzel duruyor. Ama niye bu mesela süreli? Keşke bunu süreli değil de kalıcı yapsalarmış. Yükselt deseniz arkadaşlar şu an 299 UC'ye alabiliyorsunuz arkadaşlar WoW Pass'ı. İçinde neler var? Bedava kısmında çerçeve var. O böyle değişik değişik şeyler var. WoW eleme efekti. Efektler var yani daha doğrusu. Haritanızın popülerliğini arttırma kartları bunlar. WoW oda kartı. Böyle devam et.
Wowpass görev kartı. Tabii nasıl Royal Pass'ta burada ilerliyorsanız burada görevleri yaparak ilerliyorsunuz. 20'de çerçeve var. Bak 27'ye bir tane daha koymuşlar. 6 günlük oldu. İlki de 3 günlüktü. 35'te yine canlanma olayı. Ya WoW'un kullandığınız haritalarla alakalı özellikler aslında kullanabileceğiniz şeylerle alakalı. Devam edelim. Setin kafası. Set bu şekilde. Yani set bence ideal. Yani şey gibi düşünün. 299 UC'ye bir set alıyorsunuz. Başlığıyla beraber. Yani ama bunun içini birazcık daha çeşitlendirseler daha güzel olur diye düşünüyorum. 62 günlük süresi var. Şu anlık Haki muhafız setiymiş. Setin adı. Güzel. Ayrıyeten şuraya gelirsek şu heykel kısmındaki şey de gelmiş. Ney bunun adı? Yaramaz hayalet. 3 gün boyunca giriş yaparak bu koleksiyon eşyasının kilidini açabilirsin. 2 gün daha giriş yapmamı söylüyor. Şu an birinci girişimizdeyiz zaten. Bunları da almış. Şurada bir tane şunu kaçırdım. Yoksa diğerleri. Aslında bunu da arada verseler satın alsak ya. Evet, burada ekstradan size gösterebileceğim farklı bir olay var mı diye bakıyorum. Belki kaçırdığım şeyler olabilir yine ama şurada farklı bir şey var. Böyle bir şey var mıydı ya? Yaratıcılık sıralaması diye. Bunu sanki ilk defa görüyorum. Evet gençler bunlar. Dur burada bir değişiklik var mı? Yok, aynı. Burası da aynı. Güncellemenin bu kısımları bu şekilde arkadaşlar. Yarın büyük bir ihtimalle oyuna da giriş yaparım. Yani oyuna girdiğim videosunu atarım. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Güncellemeyi yapmak isteyenler videonun açıklama kısmındaki WhatsApp kanalımızdan yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.